Bu kadar virane bir şehir olamaz diye düşündü garip derviş şehirde dolaşırken. İnsanlar sokaklarda açlıktan ölmekte, yol ortasında cinayetler işlenmekte, hırsızlık normal karşılanmaktaydı. Bir an çıkmak istedi bu şehirden. Geriye dönecekti ki birisinin heybesine asıldığını gördü. O kadar hızlı çekmişti ki hırsız heybeyi, garip derviş olduğu yere kapaklandı. Hırsızın gidişini izlemekten başka çaresi yoktu. Tam o esnada hırsız uzun boylu, siyah giyimli, esmer tenli bir adama çarparak yere düştü. Kendi bir yana, heybe bir yana savruldu. Siyah giyimli adam heybeyi yerden alıp garip dervişe uzattı. Zamanın yoldaşı dedikleri sen misin garip derviş? Garip derviş sadece başını sallayabildi. Gidelim, bizi beklerler. Siyah giyimli adam önde, garip derviş arkada leş gibi kokan sokaklardan geçip korunaklı bir yere geldiler. Buraya gelince şehir değişmişti. Sanki burası koca çölde bir vaha gibiydi. Siyah giyimli adam el işareti yaparak onu yönlendirdi. Dev bir kapıdan geçip bir meclise girdi garip derviş. İyi giyimli adamlar bir masa etrafında toplanmış hararetli hararetli konuşmaktaydılar. Başlarındaki adam garip dervişi görünce herkesin sessiz olmasını istedi. Gel bakalım garip derviş, dermanımız sendedir dedi. Derman Allah'tadır dedi garip derviş. Buyurun, ben sizi dinlerim. Biri her şeyimiz vardı dedi. Biri çok zengin idik dedi. Biri çok güçlüydük dedi. Biri şehrimizden güzel şehir yok idi dedi. En son sözü başlarındaki adam söyledi. Şimdi hiçbir şeyimiz yok. İnsanlar birbirlerini öldürüyor. Nerede hata yaptık bilmiyoruz. Garip derviş iyi giyimli adamlara göz gezdirdi. Dedi ki, siz ölümü unutmuşsunuz. Nasıl yani dedi başlarındaki adam. Ölümü unutan hayatı unutur. Hayatı unutan anlamsızlaşır. Şehrinizde her şey var ama anlam yok. Ölüm var ama ölüm yok. Ellerini havaya kaldırdı garip derviş. El mümit, ölümü yaratan Allah'ım. Bize bir gün öleceğimizi daima hatırlat. Ağızların tadını kaçıran ölümle yüzleştiğimizde bize yaşadığı hayatı anlamlı yaşamışlardan olmayı lütfeyle. El mümit. Şüphesiz her nefis ölümü tadacaktır.